Herkese merhabalar. Bir soru bir cevap videomuzda karşınızdayım. Yasin Kattan, Yasin'in sorusuna yanıt vereceğiz. Yasin, hocam bilmiyorum, günde sekiz on iki saat arası çalışıyorum. Çok verimli geçiyor. Konularım bitti. Full deneme çözüyorum ama kendim çok fazla eksik hissediyorum. Vicdan azabı çok fazla geliyor. Uyuyunca içim acımaya başladı. on ay hiç kimseyle görüşmedim. Her şeyi sınava göre ayarladım ama bilmiyorum, çok eksiğim gibi geliyor. Günde on saat çalışıyorsam otuz dakikaymış gibi geliyor. Aşırı saçma bir şekilde ne önerirsiniz? Şimdi aslında e, sorunun başında cevabı kendin vermişsin Yasin. Çok verimli geçiyor demişsin. Buna karar verip sonra tekrardan olumsuz bir şeye dönmen zihninin aslında bir oyunu olduğu anlamına geliyor. Yani zihnin seninle bir oyun oynuyor. Olumsuz düşünceler, vesveseler zihninde az da olsa yer etmeye başlamış. E, ne yaptığını görmek lazım. Bazı şeyleri görselleştirmek lazım. İnsan zihni görsellerle çok fazla haşır neşir oluyor. Görsellere çok kolay inanıyor. İşte görmüşsünüzdür, bir siyaset programında bir tane görsel çıkarır. Şöyle gösterir. Bakın burada işte bak burada gösteriyorum. Bakın böyle olmuş der mesela. İşte siz de zihninize bunu göstermeniz lazım. E, gün içinde ne yaptığını, yaptığın şeyleri bir kere not alacaksın. Sonra bunları yaptıkça da yanına bir tik atacaksın. Zihnin zaten onu görünce he diyecek, bak bugün bunları yaptık deyip ikna olacak aslında. E, aslında senin bir problemin de şu, bütün konuları bitirmişsin ve artık yaptığın şeyler e, spesifik değil. Yani deneme çözüyorsun, e, sürekli deneme çözüyorsun, sürekli tekrar yapıyorsun. Yani yeni bir şey öğrenmiyorsun. Yeni bir şey öğrenmediğin için de yaptığın şeyler sana az geliyor. Daha önceden çünkü ne yapıyordun? Bilmediğin bir konuyu öğreniyordun ve onunla ilgili artık soru çözebiliyordun. İster istemez de bu sende bir şeyleri başarıyorum hissi yaratıyordu ve çalışmışlık hissi yaratıyordu. Ama şimdi sürecin daha farklı. Bundan sonraki sürecin getirisi de bu senin için. Deneme çözeceksin, tekrar yapacaksın, branş denemeleri çözeceksin. Sürecini bu şekilde yöneteceksin e, ve verimli geçiyor da diyorsun zaten. Verimli de geçecek. on saat, on saat gibi hakkıyla geçecek, merak etme. Sana diğer bir tavsiyem, ilk tavsiyem az önce dediğim gibi günlük yaptıklarını yazıp yanına tik atman olacaktı. İkinci nokta, bir konu listesi karşına al. Her dersle ilgili konuların olduğu listeleri al ve ben bunların arasında nelerden kaç kaynak bitirdim? Hangi konudan kaç kaynak bitirdim? Bunların hepsinin yanına o miktarda tik at. Ve özellikle fasikül olan konularla ilgili işte analitik geometriden iki tane de ek fasikül çözdüysen ona daha fazla. Yani soru bankalarına ek olarak fasiküller de çözdüysen o konulara biraz daha fazla tik at. Bu da işte senin bugüne kadar ne yaptığını sana gösterecek. Yine zihnini bu noktada kandırmış olmayacaksın. Zihnine gerçeği göstermiş olacaksın ve seni kandırmasını engellemiş olacaksın. En son tavsiyem de sana senenin başındaki netlerinin netini Bir A dördün en sol altına yaz. Oraya bir nokta koy. Sonra bugünkü netini yaz ve oradan oraya doğru bir çizgi çiz. Yani eğrini gör. Ben neredeydim, nereye geldim? Bir görsellik olsun senin için yine. Yine zihnine bunu göster ve zihninin seni kandırmasını engelle. Bu şekilde yaparsan eminim ki bu saçma düşünce zihninden büyük oranda gidecektir. Ama bunun bir sebebi de az önce dediğim gibi senin bütün konuları bitirmiş olman, konu çalışmıyor olman ve sadece deneme üzerinden gitmen. E, bu biraz da sıkıcıdır aslında ama yapacak bir şey yok. Bu süreçte mümkün olduğunca bunları yapmaya devam etmeni sana öneriyorum. Az zaman kaldı. Artık dayanalım, sabredelim, gayret edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.